Diyarbakır ofiste kumru, kumpir ve Ayvalık tostu yapan mekan açıldı. Önce kumrular gelsin. Ayvalık ekmeğinde kavurmalı tost, Ayvalık tostu. Kumpir sevenler burada mı? Karışık kumpir ve ton balıklı kumpirimiz de geldi. Şimdi detaylar gelsin. Evet.
İzmir eritme menü böyle içecekli şekilde 290 TL. Bir de Ayvalık tostumuz geldi.
Tamam.
İçecek dahil 200 TL. Karışık kumpirimiz geldi abi. İçecek dahil 340 TL.
Tamam.
Erdal abi, bu lezzetler tadımlık değil doyumluk lezzetlerdir. Herkesi Kumrucu İso'ya bekliyoruz.
Hazırsanız başlıyoruz.